Dostlarım merhabalar, selamlar. Java aldım, ormanda oynuyorum arkadaşlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Takımımızda Vex, Jav, Clint, Ruby, Kufra, rakip takımda Atlas, Sin, Leslie, Yuzong ve Vale var.
Minyonlar doldu.
Şimdiden size iyi seyirler arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz size eğer abone olursanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz.
Acıdı mı?
Evet, ne almış? Alev atışı falan almış. Riske girmeyeceğim ya. Çünkü onlar bizimkiler girmedi.
Ha? Niye bu kadar kötü adam var?
Saldır!
<laughs> Annemle babam nerede?
İlk kan. Düşman katledildi.
Buradan yeni bekliyorum kanka.
<laughs> Jawhead çok mu güçlü?
いい仕事だったわ。
Bir düşmanı katlettin.
よーくやった。
<laughs> Yeni bekliyorum dedim ya.
褒めてふさわし
Ulan var ya, beni bir desteklemediniz lan.
Hey you! I love you.
Çalıya dikkat.
O çünkü yeni oraya geleceği belli. Neyse sorun yok. Ben şu avcı arbesini komple tamamlayayım kanka. Yok, ayakkabıyı tamamlayalım.
Geri çekil.
Sonra avcı arbesini çekeriz.
Toplan ve pusu kur. Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Oğlum var ya.
Düşman katledildi.
Çarp attığım halde nasıl alamadım onu hala kafayı yiyeceğim ya. Vallahi billahi.
Saldır!
Çarp attım kanka ben ona. Demek ki adamın tek geldi bizimkisi çarpımız.
Hı? Niye bu kadar kötü adam var?
Yoksa almıştık.
Çalıya dikkat.
Bir görüş ver kanka.
Saldır! Seri katil! Geri çekil!
Hı? Niye bu kadar kötü adam var?
Ya gel buraya ya. Seninle mi uğraşayım ya.
Bir düşmanı katlettin.
Fırlatmaya uğraşıyordum adamı.
Takım arkadaşın katledildi.
Baktım böyle olmayacak. Öyle bize karşı oyna direkt.
Saldır! Düşman katledildi.
Pusuya dikkat.
Kanka üstüne çarp bile attım ona ya.
Saldır!
Savaş büyüsü beklemedi.
Annemle babam nerede?
Bir düşmanı katlettin.
Yeter ama ya. Harbi sinir oldum ha.
Saldır! Kana susamış.
<laughs> Annemle babam nerede?
Ulti hazır değil.
Red almışlar. Gök kıranı çekeyim.
Saldır!
Gök kırandan önce yediğinizi çekelim. Sonra gök kıranı çekeriz.
Hı? Niye bu kadar kötü adam var?
ADC'ye gideceğim direkt.
Acıdı mı?
Seri katil!
Tamam kanka. Lan! İyi kaçtı o ya.
Takımın bir kule yıktı.
Pusuya dikkat.
Saldır! Düşman kaplumbağayı katletti. Kana susamış.
Güzel güzel. Öldürmedik onu.
Düşman seri katile bağladı.
Jawhead çok mu güçlü?
Durdurulamıyor. Saldır! Saldır! Ezip geçti.
Harikasınız be.
Saldır! Takımın bir kule yıktı. Seri katil!
いい仕事だったわ。
Buraya kadar. Rakipsiz. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Kuleniz yıkıldı.
Güzel kanka, sıkıntı yok. Şimdi bir tane zırh delme.
Saldır!
Zırh delmeyi çekelim. En son şeyi çekeceğiz.
Saldır! Kana susamış. Saldır! Anlaşıldı.
よーくやった。褒めて使わす。
Takımın bir kule yıktı.
Baba geliyorum ya. Şunu alayım geleyim ya. Az bekleyin beni ya. Yine kaç kaç gidiyoruz? 0-4 gidiyormuş.
Acıdı mı?
Durdurulamıyor.
Neyse bizimkiler halletti.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 bir kule yıktı. 2'de 2.
Kaçtım baba oradan direkt.
Acıdı mı?
Lord'a saldır.
Jawhead çok mu güçlü?
Ezip geçti. Düşman seri katile buraya kadar. Düşman katledildi.
Lord'a saldır.
Aynen Lord'a saldır Lord'a.
Lord'a saldır. 2'de 2.
Nasıl maç geçiyor oğlum ya? Vallahi billahi.
Kanka senin şunu alman lazım ya. Gök kıranı.
Takımın bir kule yıktı.
Büyücü gök kıranı al. Tekle gitsin şunları.
Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
Lo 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 lo.
Düşman 2'de 2 attı. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Saldır! Bir düşmanı katlettin.
Güzel kanka, sıkıntı yok.
Hı? Niye bu kadar kötü adam var?
Lord'a saldır. Lord'la toplanın.
Saldır kanka, gelirim ben de.
Seri katil. 2'de 2.
Abi ya.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Lan adam gitti. Lan!
Buraya kadar.
Öldü ama.
Seri katil.
Ruby'den öldü. Kanka Ruby gitseydin oraya var ya.
Seri katil.
Hepsi olacaktı.
Toplan. 2'de 2. Düşman katledildi. Lord'la toplanın.
Lord ala kanka, bitir daha iyi ya. Gök kıranı çektik kanka. Gök kıran, gök kıran, gök kıran.
Takımın bir kule yıktı.
Bir tane Midas çekelim.
Lord'a saldır. Lord'la toplanın.
Ula ula niyazi dun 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 dun.
Düşman kayıp.
Takımın lordu katletti. Toplan.
Annemle babam nerede?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Durdurulamıyor.
Abi ben arkadaki VL oynayacaktım ya. Herif beni direkt görünce ultiledi.
2'de 2.
He, arkadaki VL yetişmeye çalışıyordum.
2'de 2. Rakip katledildi.
Ulti menzilim gitseydi ona of efsane olacaktı.
Saldır.
Keşke öndekini zıplatsaydım ya. Ulti atmasını engelleseydim. Neyse sağlık olsun. Ama arkadakine ulaşmış olsaydım efsane olacak agalar.
Takımın bir kule yıktı.
Beyler bayanlar bir sonraki bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Konuşamadım. Kendinize çok iyi bakın.
Zafer!
Hoşçakalın. Öpüyorum sizi.